Hizmet kalitesini yükseltmek isteyen Sivas Cumhuriyet Üniversitesi personeline işaret dili eğitimi veriyor.
Sivas'ta hizmet kalitesini yükseltmek isteyen Cumhuriyet Üniversitesi, hizmet içi eğitim programları kapsamında personellerine işaret dili eğitimi vermeye başladı.
Birleştiriyor. B.
Rektörlük konferans salonunda verilmeye başlanılan kursta ilk ders bugün verildi. İlk derse Cumhuriyet Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Alim Yıldız da katıldı.
Mesai dışında yapıyorsunuz bunu. Ben ortak yolu bulun. Başarılar diliyorum.
Yıldız burada yaptığı konuşmasında göreve geldiğimiz günden bu yana yaptığımız çalışmaların en güzellerinden bir tanesi Cengel oldu diyerek şunları kaydetti.
Cumhuriyet Üniversitesi Engelliler Birimi güzel faaliyetler yapmaya başladı ve bu faaliyetler devam edecek. Biz üniversitenin engelsiz bir üniversite olmasını istiyoruz. Baştan beri söylediğimiz bu. Ve bunu gerçekleştirmenin mutluluğu içerisindeyim şu an.
Sivas Belediyesi ve Şefik Güngör.